Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün kargo açılımı yapıyoruz. Hudson Hornet'in Hot Wheels versiyonunu aldım dolaptan. İlk defa dolap uygulamasını kullandım ve satıcı gayet nazik birisiydi. Gayet de hızlı bir sürede elime ulaştı. Yani kaç gün? üç dört gün gibi bir sürede elime ulaştı İstanbul'dan buraya olmasına rağmen. Onun haricinde başka bir şey yok, hemen açılışa geçebiliriz. Zaten bende Hot Wheels olarak Hot, yani şey vardı, Hudson Hornet'in olduğu seriden, Road Squad'dan bir arabam daha vardı. İşte ikisi beraber takılsın böyle. Evet, paketlemesine falan bakacağız. Bu şekilde geldi. Ama bu bıçaksız, bıçaksız açılmayacak. Hemen şey yapıyorum. Bıçak alıp geliyorum da bu nasıl bir paketleme? Bayağı taş gibi. Neyse tamam, hadi bıçak alıp geldim. Bıçak alıp geldim. Şu kargo poşetini de sağ bir yere koyayım. Yalnız bu, yani bunun içinde gerçekten bir zarar gelme şansı yok. İnşallah arabaya da ben bir zarar vermem açarken. Şöyle kestim. Evet. Nasıl bir şey yapabilirim şimdi buna? <laughs> Oğlum boğuşuyorum şu an paketle ya. Bu ne? Ha, şükür arabayı görebildim şu an.
Oğlum ya.
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu arabayı çıkarttım şu an. Şöyle bir şeyin içine koymuş. Ve araba çıktı şu an. Şöyle ben detaylı bir video çek, yani detay kısmı çekerim müzikli falan. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar, siz detaylı bir sahne izlediniz şu an. Ama baya hani sıfır ayarında ve cidden fotoğrafta gözüktüğü gibi çiziksiz. Ben gayet beğendim. Aynı zamanda Hudson Hornet'te sevdiğimiz bir abi.
<laughs> Sen ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, yani ben de aynı zamanda dolaptan ilk alışverişim oldu. Merak ediyordum nasıl oluyor falan. Bir sıkıntı yaşamadım. Bu kadar yani. <laughs> Evet, çok fazla güldüm videoda. Şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani gördüğünüz gibi aynı fotoğrafta gözüktüğü gibi. Hiçbir sıkıntısı, yani çok çok ufak boya kalkmalar var. O da yani artık olsun. Zaten fotoğrafta da ben görmüştüm. Evet, gayet güzel bir model. Bu da koleksiyonuma eklendi. Yakın zamanda da zaten bu aralar figür koleksiyonuma bayağı bir şey eklendi.
Şey yaparım. Figür koleksiyonu videosu bir tane vardı zaten kanalımda. Onun yenisi. <laughs> Evet, yani yeni figür koleksiyonu videosu gelebilir arkadaşlar. Beklemede kalın. Şöyle bir. Zaten detaylı çekimi gördünüz. Evet, bu kadar. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Uzun zamandır da video çekmediğim için biraz garipsedim yani bu durumu şu an. Yani yeniden sizlerle birlikte olmak güzeldi. Teşekkür ediyorum. <laughs> Görüşürüz.